O boşa sardı ama ha. Ters çevir onu böyle. Yapacağız mı arkayı da?
Hadi arka ayağı. Orada ipi var. Arka ayağını baba.
Şundan mı bari gel?
Orada ipi o değil ya. O değil.
Başka ip yok. Böyle mi alacağım?
Hayır hayır hayır.
Bilekten abi.
Makinen her şey hazır mı? Çıt çıtındak çıt çıtındak.
Şu öteki ayağını yap.
Eline dikkat et. Eline şey yapmadan. Gel. Bak görüyor musun? Çift tırnağı. Tırnağın altına tırnak çıkmış. Şimdi bu alınmazsa ne olur? Tırnak düzelmez. Burada iltihaplanma burada. Görüyor musun?
Bir yıkayalım mı ayağı yoksa?
Yıkansa iyi olur tabi.
Yıkan, yıkayabilir miyim abi?
Su getireyim ya.
Ha bir su getirsene sana zahmet.
Burada bir çamur özellikle ben. Görüyor musun? Baskı var tırnaklarda.
Hocam bu egzama mı?
Egzama oluşsun sen orada.
Egzama değil, ülser.
Ülser mi yine?
Egzama deride olur.
Yok hocam tırnak tırnak
Bu iltihap tırnağın içinde.
Çok çok. Bir metre bir şey ya.
He?
Bir metre bir şey ya.
Bu lazım ya, bağlarız bunu.
Yok mu küçük ip ya?
Yok ya. Balya ipi var, olur mu?
Şunu ver la. Şu kancayı. Kanca takılmaz mı oraya? Kanca takılsaydı şöyle.
Takıldı.
Şu bölgeye bizim bağlamamız lazım.
Emmi sen o ipi ver.
Balya ipi getir daha.
O ipi ver bana.
Hı.
Bura ne olmuş? Şeyler mi kırılmış?
Ya bu bizim ev yok mu? Logarı bağlayacağız.
He.
Ustalar gelmeden.
Tamam.
Bunu İmamoğlu'ndan gelen adam yaptıydı.
Ne yaptıydı?
Tırnaklarını.
Ben devam edeyim mi?
Yok abi bir dakika.
İşte.
Durumu çok kötü. Emmi şunu tutsana şu ipi. Alt katman full çürümüş mü?
Çürüme var da.
Koku bile var.
Oo.
Dur.
Dur kızım.
Podogrin var mı bizim?
Hmm.
He?
Yanımızda olmayabilir. Şey var. Ee, no kaf var. O da olabilir hocam. Gidip bakayım mı arabaya?
Podogrin'e bir bak hele.
Şuradan açık şuradan.
Mavi çürüme var orada.
Baksana yumuşamış ya.
O noktada.
Hmm.
O akan şey buradan akıyor. İltihap.
Ha.
Kokuyu bile gördün mü?
Hmm.
Abi iltihap var.
Tamam, korkmaz mı Berat?
Ötekini de o karayı da kestik.
Var mıymış? İyi. Şurayı bir halledelim ondan sonra.
İnşallah düzelir ya.
Düzelir değil mi Ahmet abi?
Ya tabii şeyini zamanla buraya bir daha antibiyotiğini, ilacını, iltihap yaparsak şeyimiz nerede?
Ya.
Makasımız.
Burada mı?
Tırnak makasını ver burada. Orada kötü dokuyu uzaklaştırdık. Çok ince gitti. Dur dur.
Altı full iltihap var.
Bandajımız nerede?
Bandaj da şurada.
Yıkayayım mı onu?
Çıksın o da çok kötü ya.
Öbür tarafta da kötü.
Öbür tarafta. Acıtıyor herhalde. Dur be. Dur anam dur. Dur.
Niye çıkmadı ki?
Şurayı ayır.
Çırakla gerek mi?
Yok, orada şey yok. İltihabımız burada.
Yani.
Orayı bir temizle abi. Bir sıyır orayı.
Sıyırgıyla temizle de.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Özellikle tırnağın çift tırnakta, sağ taraftaki tırnakta yoğun bir ülserleşme olmuş. İçeriye doğru da uzayan bir iltihaplaşma var. Tırnağın sertliği de kaybolmuş. Yapmış olduğumuz tedavide oradaki nekrotik dokuları uzaklaştırdık. Şimdi tedavimiz bir seferde bitmiyor. Bunu en az e, bir ay sonra, iki ay sonra bir daha bir tedavi almamız lazım. Bir daha bir kontrollü bir kesim. Tekrar iltihap kurutucu, tırnağı güçlendirici ila- ilaçlardan da kullanmak lazım. Özellikle arkadaşlar terenekron dediğimiz bir ilaç var. Bu e, doku yenilenmesinde çok önemli, çok güzel bir e, ilaç. Bunda gel. Abi öyle açılır mı? Eli, kolunu mu kıracaksın sen? Ha, kontrol, onu sıkı tut. Onu sıkı tut.
Berat onu.
Geriye bir dakika.
İleri yeteceksin.
Heh. Yavaş. Aşağı indireceksin.
Aşağı Berat he.
Ağır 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 ağır. Onu oradan açmak ne demek biliyor musun? Kolunu kırarsın bak. Tamam mı? O emniyet, onu bir açarsan var ya tak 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 kolunu kırardın.
Zapt edemem.
Zapt edemezsin abi. Kolu, kolunu kırar.
Ona poşet moşet saracağız mı Ahmet?
Yok, poşetlik bir işi yok.
Biraz daha indir.
Böyle kaç gün kalacak böyle?
Ya böyle bir hafta falan dursun ya.
Kendi çürüyene kadar.
Ya iltihap kurucu da kullan.